Vay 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 vay. Sizler Türkiye'ye gelir gelmez böyle güzel mekanları nereden buluyorsunuz? Vallahi biz bile öyle kolay bulamıyoruz.
Eğlenmeni bekleyemeyeceğim. Bombanın yapımı için ihtiyacımız olan gazlar nerede?
Kazımızla gelmedik. Az sabır et.
O zaman onları nasıl temin edeceğimizi söyle. Gerçi bunun için sana ihtiyacımız yok ama...
Ama beni görmeden de yapamıyorsun, öyle mi? Neyse. Seninle özel meseleler konuşmam lazım. Şöyle arka tarafa bir yere geçebilir miyiz? Mümkün mü? Linda.
Birader sen bütün gün öyle kelepçeyle mi geziyorsun? Zor olmuyor mu ya? Hacet falan. Taharetini almak. Lan seni Allah'ıma kitabımı öldürürüm. Kolunu keser sana yediririm. Anahtarlar nerede?
Öldürsen de söylemem.
Lan oğlum büyük yemin verdim. Bak öldürürüm.
Öldür lan!
Kendini fazla ciddiye alıyorsun bence. Bu kadar gizliliğe gerek yok. Sen olmasan bile bu bombayı tamamlayabiliriz.
Biliyorum. Beni devre dışı bırakmaya çalışıyorsun. Farkındayım.
Az önce de söylediğim gibi. Kendini fazla ciddiye alıyorsun.
Hmm. Bak. Sizin oynadığınız oyunlara gelmem. Linda. O mahzene gelen adamların, bize saldıran adamların sizin adamlarınız olduğunu biliyorum.
Nereden çıkartıyorsun?
Az önce onların elebaşını öldürdüm de oradan çıkarıyorum. Ah, ah.
Hiçbir şey yapamazsın.
İsterdim ama ne yazık ki yaptım. Linda. Ferman.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Çok büyük bir hata yaptın, çok büyük.
Linda, beni çok küçüklüğünden beri tanırsın. Ben hata yapmış gibi görünürüm ama her zaman ben kazanırım. Bilirsin. Bu savaşı siz başlattınız.
Hemen ver o çantayı bana.
Hop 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 hop. Otur oturduğun yerde. Bak, beni öldürmeye çalıştınız. Eğer beni öldürmeye çalışmasaydınız ben o yüz milyonu alırdım. Oralardan defolur giderdim. Ama şimdi işler değişti. Sen beni öldürmeye çalıştın.
Ne istiyorsun?
Pazarlık da değişti. O çantada belli ki yüz milyondan çok değerli şeyler var. O yüzden şimdi sen bir düşün. İstersen bir taşın. O çantayı sana mı vereyim yoksa bana en çok parayı verene mi? Mesela Türk istihbaratına, teşkilata verebilirim mesela. Ah Belinda, sen bilirsin. Yürü.
Yaptığının bedelini ödeyeceksin biliyorsun değil mi? Baba.
Bana baba demen için çok yıllar uğraştım durdum. Ama sen beni ne dinledin ne de affettin. Hiç affetmedin. Demek böyle bir şey yapmam lazımmış. O güzel kelimeyi duymak için. Kızım, lütfen kendine dikkat et. Lütfen.